Ee, Sayın Destici, siz ve partiniz e, rahmetli şehit Sayın Yazıcıoğlu'ndan beri gelen e, Büyük Birlik Partisi bu milletin varoluş değerlerine sahip çıkan, yaşayan, yaşatmaya çalışan partilerden birisisiniz. Ve Cumhur İttifakı içerisindesiniz. Neden Cumhur İttifakı?
Şimdi bir kere Hasan Bey, Cumhur İttifakı bir seçim ittifakı değil sadece. Sadece bir seçim ittifakı değil. Cumhur İttifakı on beş Temmuz hain darbe gecesi sokakta kurulmuş bir ittifak. Darbeye karşı sokağa ilk önce çıkanların kurduğu bir ittifak. O ruhla oluştu Cumhur İttifakı. Daha sonra e, Türkiye'nin istikrarı için işte yönetime, e, siyasete, milli iradeye bu tür darbeler olmasın diye anayasa değişikliği gerekiyordu. iki bin on yedi yılında referandum yapılarak anayasa değiştirildi ve sistem değişti Türkiye'de. E, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine, yani başkanlık sistemine geçildi. Akabinde gerçekleşen seçimlerde e, Cumhur İttifakı kuruldu. İttifaklar çünkü o yasalarla e, bir anayasal hem de yasal hale getirildi. Yani resmileştirildi. Biz de Büyük Birlik Partisi, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak iki bin on sekiz seçimlerinde Cumhur İttifakı'nı oluşturan üç partiydik. Ve milletimiz bizim ittifakımıza hem meclise çoğunluk verdi hem Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçti. Akabinde iki bin on dokuz seçimlerinde yine biz Cumhur İttifakı olarak seçimlere katıldık ama tabii yerel seçimlerin farklı bir e, özelliği var. Bir kere yerel seçimlerde resmi ittifak olmuyor genel seçimler için. Sadece işbirliği yapılabiliyor. Bu işbirliği de tüm şehirleri ya da tüm ilçeleri kapsamıyor. Büyük şehirler daha çok tamamını kapsıyor. Ama büyük şehir ilçelerini de diyelim tamamını kapsamıyor. Ee, bizim adaylarımız olan, işte AK Parti'nin de M H P'nin de adayları olan ilçeler var. Ama diğer elli bir ile inince bu elli birin illerinin pek çoğunda, ilçelerin pek çoğunda, neredeyse tamamına yakınında Cumhur İttifakı partilerimiz, yani AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi kendi adaylarıyla, kendi e, listeleriyle seçime giriyorlar. Biz de böyle yapıyoruz. Niye Cumhur İttifakı'nda? Çünkü Cumhur İttifakı'nın gayesi, birinci gayesi seçimi kazanmak değil. Birinci gayesi devletin varlığının muhafazası, ülkenin bütünlüğünün muhafazası, milletin istiklalinin ve istikbalinin muhafazası. Ha tabii ki seçim kazanmakta. Seçimi kazanacaksın ki bunları muhafaza edebilirsin. Biz Cumhur İttifakı'nda olma sebebimiz e, budur. Tabii bunu biz genişletebiliriz, zenginleştirebiliriz. İşte biz Türk milliyetçileriyiz.
Alpereniz, ülkücüyüz, Türk İslam ülkücüleriyiz. Bizim hedefimiz ve gayemiz nedir? Allah'ın rızasını kazanmak. Onun dışında Doğu Türkistan'dan Filistin'e, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar Türk İslam Birliği'ni kurmak. Şimdi bakın, bir Türk milliyetçisi olarak Türk Devletleri Teşkilatlarının birliğinin kurulması, Türk devletlerinin kendi bayraklarıyla özel bir bayrak altında bir araya gelmesi, merhum Gaspıralı İsmail Bey'in dediği gibi dilde, fikirde, işte birliğin test edilmesi işte bu dönemde oldu. Cumhur İttifakı'nın gücüyle, gücüyle oldu. İşte Azerbaycan'ın otuz yıllık Ermenistan tarafından işgal edilen toprakları Karabağ bu dönemde Türkiye'nin desteğiyle kurtarıldı. Kıbrıs'taki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu dönemde güçlendi. Libya'dan efendim işte Suriye'ye, Irak'a, Türkiye dünyanın pek tarafında Afrika ülkeleri başta olmak üzere artık askeri gücü var, ekonomik gücü var, ilişkileri var. Yani Türkiye tam bizim o efendim işte cihan şumul dediğimiz bütün cihana e, etki etme ya da e, bu yeryüzünün dünyanın her tarafında neresinde bir mazlum varsa onun elinden tutması, hele Türk ve İslam coğrafyasındaki zulümlere karşı gelmesi, bunlar bizim için çok kıymetli. Bir de tabii savunma sanayinde atılan adımlar, işte terörle mücadelede tam bizim istediğimiz çizgiye gelinmesi. Ee, daha sonra diğer taraftan baktığınızda e, karşı tarafa bakıyoruz. Yani şimdi o ittifak dağılmış gibi gözüküyor bu yerel seçimlerde ama ne diyordu Sayın Kılıçdaroğlu? Ben Cumhurbaşkanı olursam yerel yönetimler özerklik şartını getireceğim diyordu. Ben Cumhurbaşkanı olursam işte kayyum atamayacağım diyordu. Yani P K K'nın uzantılarını belediye yönetmesine müsaade edeceğim diyordu. Bunu sadece o demiyordu.